Peki hayatınız boyu kıskandığınız birinden intikam almak için yapmış olabilir misiniz?
Hayatım boyunca Mike Ross'u hiç kıskanmadım.
Bir yalanı daha yakaladım.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
Bay Evans, bir sonraki hamlem kürsüye Jenny Griffith'i çağırmak olacak. Ona yıllarca uyuşturucu işiyle ilgili yalan söylediğinizi ve gerçeği öğrendiğinde sizi Mike Ross için terk ettiğini söyleyecek.
İtiraz ediyorum, zorlama var.
Kendisi ayrıca hayatınız boyunca onun zekasını kıskandığınızı ve sizi onun için terk ettiğini öğrendiğinizde kıskançlıktan geberdiğinizi söyleyecek. Bu doğru mu değil mi?
Sayın Yargıç.
Şöyle sorayım. Bayan Griffith mi yalancı şahitlik yapmış olacak yoksa siz mi?
Evet, onu kıskandım.
Bu konuda yalan söylediyse diğer konularda yalan söylemediğine nasıl inanabiliriz?